Öyle bir hale getirir ki sizi o şeytan. Öyle yorar ki sizi. Öyle oynar ki sizinle. Hep söylüyorum ya. Mesela şu anda bir insan günah, hangi günahlarla devamlı meşgul olursanız onlar sizin için normalleşiyor. Normalleşme sürecine giriyor. Mesela bir insan Allah muhafaza içki içse onun pişmanlığını yaşıyor. Ya içki içtim hocam, ne yapacağım, ne edeceğim? Ama aynı adamın akşama kadar gıybet yaptığını duyduğunuzda veya işte uygun olmayan bir takım işler yaptığını duyduğunuzda hiç reaksiyon gösterdiğini duymazsın. Çünkü normalleştirmiş. E bu işin normalleşmesi demek, yani Efendimizin ifade ettiği o sürecin işlemesi demektir. O da nedir? Artık günahların, çirkin olan işlerin doğru gözükmesi, doğruların çirkinleşmesi. Ya doğru bir iş yapıyorsunuz, İnsanlar sizi uyarıyorlar. Yanlış yapıyorlar, özgürlükçü diyorlar, kimse kimseye uyarmıyor. Özgür bir ülkedeyiz. İstediğimi yaparım diyor adam. İş kötü yerlere gidiyor. Ama müminin özelliği budur. Bak şimdi. Tezekkeru, hemen hatırlar, hemen Rabbini hatırlar. Rabbinin ona verdiklerini hatırlar. Rabbinin o gözü, o kulağı, o eli, o bacağı, o kafayı, o beyni, o aklı, o efendim sair uzuvları ona neden verdiğini hatırlar. Hepsini kendi yolunda. Şu sözü unutmayın. Allah'ın size verdikleriyle Allah'a isyan etmeyin sakın. Allah'ın size verdikleriyle Allah'a isyana kalkışmayın. Zafiyet olabilir, bir takım yanlışlar olabilir ama bunu hayatınızda bir adet haline getirmeyin. Kafirin yaptığı budur. Günahkar müminlerin yaptığı da budur. Allah'ın onlara Allah'a ibadet etmeleri için verdikleriyle Allah'a isyan ediyorlar. Hani derler ya, benim paramla bana artistlik yapıyor. Misal yani. Aklımıza yaklaşsın. Aynı öyle işte. Allah sana bunu vermiş. Bedeni vermiş, uzuv vermiş, kulağı vermiş. Sen bunu nerede harcıyorsun? Ama ve ihvanuhum yamuddunahum fil gayyi sümme la yuksirun. Yani şeytanların kardeşleri ve şeytanlar yamuddunahum fil gayy. Ne yaparlar? Şeytanlar ve şeytanlaşmış insanlar onlara kötü yolları süslü gösterirler. Sümme la yuksirun ve bundan da geri dönmezler. Yani bir insan eğer rahmani yolu değil de şeytani yolu seçiyorsa, rahmani yolu seçenin nasıl melekler yanındaysa çok net bir ifadeyle Allah bize anlatıyor. Şeytani yolu seçenin de yardımcıları şeytandır ve bu adamın belki de önü açılır. Tamam. Öyle bir günah sayfası açılır ki adamı öyle ortamlardan ortama koşar. Kapılar açılıyor adama. Ve ihvanuhum yemuddunehum fil gay. Şeytanların arkadaşları, ihvanı onları sapkınlığa sevk eder. Ve bundan da geri durmazlar.
Anlatabildik mi? Bize düşen vazife burada Allah'ı her an hatırlamak ama Allah'ı hatırlayabilmek için de ana gaye sünneti yaşamaktır. Ne dedim? Sünnet hayatımızın her alanında vardır. Efendimizin her hareketi bizim için bir vazifedir haddi zatında. Eğer sünneti, bu vazifeyi bu şekilde kabul edersek o zaman her hareketinizde Allah'ı hatırlayacaksınız demektir. Şimdi evden çıkarken sağ ayakla mı sol ayakla mı ve eve girerken hangi ayakla gireceksiniz? Niye sağla giriyorsun? Sünnet olduğu için. Bak Allah'ı hatırladın işte. Abdest ihtiyacını giderirken, abdest alırken israf yapmıyorsun. Niye israf yapmıyorsun soruyorlar adama. Su faturası çok fazla geliyor. Ondan dolayı mı? Hayır. Su faturası ne kadar fazla gelirse gelsin o adam teyemmüm alır öyle bir korkusu varsa. O kadar cimri bir adamsa. Ama hayır. İsraf yapmıyorum. Her uzvu yıkarken musluğu açıyorum, kapıyorum, açıyorum, kapıyorum. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurmuşlardır. Bak Allah'ı hatırladın. Ama evde ne kadar Allah'ı hatırlarsınız? Televizyon elinizdeyken ne kadar Allah'ı hatırlarsınız? T V önünüzdeyken ne kadar Allah'ı hatırlarsınız? Bir takımı tutarken ne kadar Allah'ı hatırlayabilirsiniz? Gündelik siyasetleri konuşurken vesaire bir takım dünya meselelerini konuşurken Allah'ı ne kadar hatırlayabilirsin veya Allah ne kadar var olabilir hayatında?